Arkadaşlar, bir sonraki diyalogumuz bir dişçi ofisinde yapılan bir diyalog olacak. Diyelim bir diş hekiminin muayenehanesine gittik ve küçük bir hastamız var. Diş hekimi ile küçük hastası arasında geçen diyaloğa bakacağız. Arkadaşlar, diş sağlığı ile ilgili de konuşurken çürüklerden bahsetmemiz gerekecek, doğru mu? Decayed tooth, çürük diş ya da cavity, dişimizdeki o boşluklar, hani dolgu isteyen boşluklar var, doğru mu? Cavity ifadesini bilmemiz gerekecek. Ya başka ne gerekebilir? Dolgu yapılıyor, doğru mu? Fill, doldurmak yani dolgu yapmak anlamında dişlerdeki çürük ya da kırık dişleri doldurabiliyoruz. Bakın burada da diş çekme, diş düşmesi, dişin işte boşlaması, sallanması gibi farklı ifadelere kısaca değineceğiz bu diyalogumuzda. Bakalım, at dentist's office, yani bir dişçideyiz. Ve şöyle başlıyor diyalogumuz. Sweetheart, I bet you love candies, don't you? Tatlım, iddiaya varım sen şekerleri çok seviyorsun, değil mi? Bir diş hekimiyle arkadaşlar küçük bir hastası arasında ve tabii hastasını biraz da telkin etmesi gerekiyor. Küçük bir çocuk çünkü hasta. O yüzden sweetheart, canım işte cicim, tatlım, sen iddiaya varım ki, I bet, hani şundan eminim, iddiaya varım ki you love candies, don't you? Şekerleri çok seviyorsun, değil mi? So, you have a toothache? Peki dişin mi ağrıyor? Demek dişin ağrıyor. So, you have a toothache. Demek dişin ağrıyor. Ve ufaklık cevap veriyor. Yes, I have pain in this one. Evet, şunda ağrı var. Diyelim eliyle gösteriyor ya da şu dişim ağrıyor. Bu büyük bir hasta da olabilir. Siz de yurt dışında bir diş muayenehanesine gitmiş olabilirsiniz. Bunların hepsini kullanmamız gerekebilir. It really hurts. Gerçekten çok acıyor. It has become loose. Arkadaşlar, loose hani boşta demek. Hani sıkı ya da bir yere cuk diye oturmuş değil de loose, boşta, sallantıda anlamında. It has become loose. Demek ki dişlerle alakalı bir başta sorun bu olabilir, doğru mu? Dişin boşlaması olabilir, yani sallanması. Özellikle küçük yaşlarda çok oluyor, doğru mu? Hani diş oynamaya başlıyor ve sonra dökülüyor şeklinde çıkıyor ya da dişim çıktı, dişim döküldü ya da dişim sallanıyor gibi bu diyalogda birçoğunu göreceğiz. Ve başta da zaten eklediğimiz işte çürüklük, dişteki boşluk, dolgu, bunları bildiğimizde dişle alakalı hemen hemen her şeyi söyleyebilir konuma geliyoruz. Doktor devam ediyor. Aha, can I have a look? Aa, öyle mi? Tamam, bir bakabilir miyim? Can I have a look? Bir göz atabilir miyim?
Can you please open up your mouth like a big lion? Böyle kocaman bir aslan gibi ağzını açabilir misin? Sonuçta bir küçük hasta olduğu için böyle birazcık rahatlatmak gerekecektir. O yüzden bu tarz şeyler de ilave etmek istedim diyaloğa. Can you open up your mouth like a big lion? Okay. Some of your teeth seem to. Some of your teeth. Dişlerinin bazıları ya da bazı dişlerin, some of your teeth seem to görünüyor. Ne yapmış görünüyor? Bakın seem to'dan sonra have ve fiilin üçüncü hali varsa mış gibi görünüyordu. Have fallen out. Dişlerinin bazıları dökülmüş gibi görünüyor. Baktık ufaklığın ağzında birkaç tane diş eksik. Demek ki dişin dökülmesi anlamında da fall out, çıkmak, dökülmek, düşmek ifadesini kullanıyormuşuz. Doktor, diş hekimi ufaklığın ağzına baktı ve dişlerinden bazıları düşmüş gibi görünüyor. And some are decayed. Ve bazıları da çürük. Demek ki arkadaşlar dişin çürümesi için de bunu kullanıyoruz. Decay normalde çürümek demek. Decayed ise çürük anlamında. Dişlerinin bazıları, yani buradaki some aslında some of your teeth. Tekrardan uzun uzun yazmak yerine some dememiz yeterli. Ve bazıları da çürük. You know what? Biliyor musun? Diyelim ufaklığa bir bilgi vereceğiz. Decayed teeth can give us bad breath. Biliyor musun? Çürük dişler nefesimizi kokutabilir. Ama burada kokutmak falan yazmadık hiç. Arkadaşlar bad breath kötü nefes demek. Yani nefes kokusu, kokan nefes, ağız kokusu anlamları var. Bize kötü bir nefes verebilir. Yani ağız kokusuna sebep olabilir diyoruz aslında burada. Ya da can cause da diyebilirdik. Bad breath. Yani nefes kokusuna ya da ağız kokusuna sebep olur. Bakın ağız kokusu derken ağızdan yola çıkmayacağız. İşte nefes, kötü nefes, bu tarz ifadeleri bilirsek doğru şekilde söylemiş oluruz. Devam ediyoruz. We wouldn't want that, right? Bunu istemeyiz değil mi? Do you brush your teeth? Dişlerini fırçalıyor musun? Çürük dişler bizim nefesimizi kokutabilir ya da ağzımızı kokutabilir. Bunu istemeyiz değil mi? Sen peki dişlerini fırçalıyor musun? Do you brush your teeth? Yes, sometimes I do. Evet, bazen fırçalıyorum. Ve doktor devam ediyor ufaklıkla muhabbetine ve biz de yeni dişle alakalı, diş sağlığıyla alakalı yeni ifadeler öğrenmeye devam ediyoruz. For stronger teeth and gums.
Daha güçlü dişler ve diş etleri için. Gum normalde sakız demek, doğru mu? Chewing gum ya da gum sakız demek. Ama bakın ne kadar temel bir kelime ama hiç bilmediğimiz bir anlamı da çıkabilirmiş demek ki. For stronger teeth and gums, daha güçlü dişler ve diş etleri için we need to brush and keep them clean. Onları fırçalamalı ve temiz tutmalıyız. Shall we take this decayed tooth out? Take out. Ne demekti arkadaşlar? Demek ki bunu phrasal'larda da görmüştük, doğru mu? Dişi çekmek demekti. Shall we take this decayed tooth out? Bu çürümüş ya da çürük dişi çekelim mi? Bundan kurtulalım mı? It's loose already. Zaten boşlamış. Zaten sallanıyor. Zaten oynuyor. Bakın dişim oynuyor deyince hani sanki böyle çok farklı kelimeler aklımıza gelebilir. Hani bunlar bizi çok komik duruma düşürür. Loose, sallanan, yani boşlukta oynayan anlamı var. It's loose already. Zaten sallanıyor. It won't give you pain anymore. Sana artık ağrı vermeyecek ya da daha fazla canını acıtmayacak çekersek demiş oluyoruz. Karşıdaki ufaklık bize cevap veriyor. But will it hurt? Ama acıyacak mı? Hani çekersek bunu acıyacak mı? Ve doktor onu yine rahatlatıyor. It's going to feel like a mosquito bite. Yani bir böyle sivrisinek ısırığı gibi olacak. Böyle çok acıtmayacak. I think not a big deal for a brave girl like you, right? Sanırım, bence not a big deal, yani çok büyük bir şey değil. For a brave girl like you. Senin gibi cesur bir kız için çok büyük bir şey değil, right? Değil mi? Burada da yine değil mi ifadesini right'la da elde edebildiğimizi hatırlıyoruz. You just count to 10 silently. Sen sadece 10'a kadar sessizce say and it all will be over. Ve bunun hepsi bitmiş olacak. Yani sen sessizce içinden 10'a kadar say ve hepsi bitecek. Is that okay? Tamam mı? Anlaştık mı? Okay, I can do that. Tamam, bunu yapabilirim. Arkadaşlar diyaloğun birazcık daha hani eğlenceli olması açısından bir ufak hastayla ilerlettik. Ama bilmemiz gereken dişin düşmesi, dişin sallanması, dişin çürük olması, nefes kokusu, ağız kokusu ya da dişteki kırıklar, bunların dolgu yapılması, fill dedik, doğru mu? Dişin doldurulması, fillings dolgu demek, filling onun isim hali. Ya da cavity dedik, doğru mu arkadaşlar? Dişlerdeki hani boşluklar, çürüğün sebep olduğu oyuklar. Bunları bildiğimizde hani dişle alakalı karşımıza çıkabilecek birçok diyalogda kendimizi rahatlıkla anlatabiliriz.